Gördüğünüz gibi süt helvalarımı bir gün sonra kestim. Nefis bir tat ve aroma, lezzet. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz tavadaki tereyağım. Bugün sizlere biraz da sıvı yağ ekliyorum. Bugün sizlere çok güzel bir e, irmiğimi ilave ettim. Gördüğünüz gibi. İrmiğim biraz kavrulduktan sonra ununu ilave edeceğim. Evet, unumu da ilave ettim. Şimdi unun kahverengi bir hal alana kadar çok da fazla kavurmayacağım. Çünkü çok fazla kavrulan ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi irmiğim ve unumu kavurdum. Hafif yağını salmaya başladı. Hafif de pembeleşmeye başladı. Daha sonra soğumaya alacağım. Soğuduktan gördüğünüz gibi helvamı soğuttum on beş dakika. Burada da aldığım soğuk sütü içerisine şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı, iki tane iyice karıştırdığım süt, şeker, yumurtamı soğutulmuş, kavrulmuş irmik ve unuma ilave edeceğim. Şimdi ocağımın altını yakıp pişirmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi helvam bu şekilde oldu. Borcamıma dökeceğim. Soğutup keseceğim. Helvamın son hali, soğumaya gönderiyorum. Soğuyunca dilimleyip servis yapacağım.